Ay senin çantanı yerim ben, o da kediliymiş. Parka gidiyoruz biz. Çok mutluyuz. Hadi yürü. Hadi yürü. Parka gidiyoruz. Kedili seni. Bir de Beşiktaş. Bugün Beşiktaş giyiniyor. Bir gün Galatasaray giyiniyor. Bu da bilmiyor nereli olduğunu. Beşiktaşlı mı Galatasaraylı mı? Değil mi Melek? Sen nereye gidiyorsun şimdi? Melek bana bak, nereye gidiyoruz? Parka mı gidiyoruz?
Açma sen de buraya.
Tamam hadi elini vurma kızım oralara.
Açma sen de.
Hadi. Tamam. Hadi bakalım yürü, parka gidiyoruz. Çantasına da oyuncaklarını koydu arkadaşlarıyla orada oynamak için, değil mi? Kafanı sallama kızım, cevap ver. Niye cevap vermiyorsun sen? Cadı. Hadi bakalım gidiyoruz. Kapıyı sen mi açtın? Gücün yetiyor mu senin? Sen nasıl açabiliyorsun onu? Çünkü çok mu güçlüsün sen? Büyüdün. Hadi bakalım. Hadi hadi dur, ben tutuyorum. Sen çık. Sen çık. Çık hadi. Ben bırakınca ama üstümüze kapanır geri kızım. Tamam. Tamam hadi gidiyoruz hadi hadi. Tamam çıktık hadi hadi çıktık. Hadi yavaş git ama otoparkta araba falan olur kızım. Tamam mı? Yavaş koş. Koşma koşma Melek. O araba gelebilir Melek. Araba çıkabilir, koşma. Yaramazlık yapmadan yürü. Akıllı ol Melek. Beni bekle. Bekle. <laughs> Yaramaz. Geçemem ki ben oradan. Ben oradan nasıl geçeceğim? Geçemem ama. Hadi yürü. Hadi ben gidiyorum. Hadi dedem parkta zaten. Hadi koş. Zaten park evimizin bitişiğinde Melek hemen çıkıyor, parka dalıyor. Geldik. Bak buraya kedi için su koymuşlar kızım. Köpekler için, gördün mü? Ya biz de mama getirsek mi bir gün? Evde Nuri'nin mamalarını biz bırakmıştık köpeklere, hatırladın mı sen? Bir gün de biz getirelim, bak yazık susamışlar. Su bırakmışlar. Çocuklar hep gitmiş kızım evine. Dedenin yanında duralım tamam mı? Burası çok güneş. Sakın şeye binme, kaydıraklara çok sıcak. Gölge olunca bin, tamam mı? Şimdi dedenin yanında duralım tamam mı? Dondurmanı ye. Anlaştık mı? Tamam, aferin benim kızıma. Kim gelmemiş? Onur geldi gitti kızım. Sen biz evdeyken, sen çorbanı içerken Onur geldi gitti. Sen parktan görmedin mi o zaman? Gördün, gitmiş şimdi yemeğini yiyip geri gelecekmiş. Onur biraz tombiş ya. Karnı kolay kolay doymuyormuş. Hadi deden orada, bak deden orada. Gördün mü dedeni? Hadi dedene gidiyoruz. Dedeyi gördü, dedeyi gördü, dedeyi. Dedeye kavuştu. Arkandaki kim Melek? Bak, bak kim arkandaki? Deden. Sen niye bakıyorsun? Polis amcaları evet içerideymiş. Onlar motorları polis amcaları.
İçeri girmişler kızım, kapalı yerdeler onlar. Çantada taktı, gördün mü çantasını dedesi?
Evet.
Yiyeceksen alabilirim dondurma. Dökmeyeceksin, bir tane ısırıp atmayacaksın, tamam mı? Hadi gel ben alayım, gel. Hadi sen geç, seç. Sen geç hadi seç, hangisinden istiyor? Hangisi kızım? Hangisi?
Çektim.
Boyuna bir yetişse. Çilekli mi? Hangisi? Hangisi? Hangisinden? Magnum, Magnum yemiyorsun ama Melek. Hangisinden istiyorsun? Hadi çok açma, kızarlar bize. Onu yemiyorsun Melek. Hepsini bitireceksin ama, tamam mı? Kapatalım. Onu mu istiyordun?
Vay.
Tamam. Onu...
Şu
Tamam. Aynısı kızım.
Hayır, ben bunu ben şu.
Hangisini beğendin?
Bak şu.
Bu mu?
Evet.
Gökkuşağı.
Ben kurtarma.
Tamam, onu bırakalım dur. Evet, bu onun aynısı ama o buz kızım ya.
Bu çiçek.
Sen seviyor musun onu?
Hadi gel.
Tamam, onu yiyebilirsin hadi. Ama gölgede dur, tamam mı? Sakın güneşe gitme, tamam mı Melek? Çok sıcak. Arkadaşların gelince gidersin, tamam mı? Hadi dedenin yanına gidelim, onu ye hadi.
Hadi hadi.
Onu çöpe at önce çöpünü.
Bu değil.
O ama gökkuşağı, başka yok. Bak gökkuşağı renk renk. Hadi onu çöpe çöpe. Hadi götür çöpe at onu. Çöp neredeydi? Hadi çöp at. Aferin, ortaya bir şey atma, sonra Şakir amcan topluyor. Tamam mı? Ortaya bir şey atmak yok. Hadi dedenin yanına gidiyoruz. Ha, o parçayı da at. Hadi bakalım, aferin sana.
Bu değil dondurmaya.
Evet, burada yiyek. Dedenin yanında yiyek mi?
Hayır, burada.
Burada mı yiyek? Tamam, burada ye bitir. Ondan sonra gidelim, tamam mı? Hadi aldığını Şakir amcana göster ki orada şeye yazsın hesaba. Öyle alıp yemek yok.
Evet.
Evet Şakir amca, ben bunu aldım da.
Evet anne.
İçeridedir, yok mu?
Evet.
Neredeydi polis amcaları? Bir sürülerdi diyor, bir sürülerdi. Aa, aynı ağaçtaki renk Melek bak. Bak kopa, sakın sakın polis amcaların sarı işek. Bir sarı, bir dalı sarı, bir dalı pembeymiş. Çok güzel değil mi? Ama alma bak, yazık. Alınmaz kızım, alınca ölür. Dalında büyüsün, koklayalım. Aa, böcek gelmiş dalına. Niye gelmiş? Kokla kokla kokla. Aferin kızıma. Hadi gel. Gölgede duralım. Oralar çok güneş Melek. Tamam mı? Gölgede oynayalım biz. Arkadaşların gelince de kaydırakta falan oynarsın. Bak o çocuklar da annelerin yanında oturuyorlar. Hiçbir yere gitmiyorlar. Hadi bitir dondurmanı. Kızım düşersin, öyle yapma.
Hayır.
Melek. Ne olur? Onun üzerinde mi yürüyorsun? Bak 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 bak. Ah sarı. Topla. Kokla bakayım. Güzel mi kokuyor? Güzel kokmuyor mu? Niye kopartıp atıyorsun kızım? Yazık ya. Hadi dondurmanı ye. Bitir. Ondan sonra ne yapacaktık? Nereye gidecektik? Pazara gidelim mi? Bugün pazar var. Serin olunca, akşam olunca gidelim mi? Ne alacaksın pazardan kendine? Ne al- bana ne alacaksın pazardan? Bana pazardan ne alacaksın cevap ver ki. Almayacaksın mı bir şey? Sakın bir daha koparma. Bak Ali dede görecek. Ali, Ali dede görecek. Bak bak bak. Ali dede arkada. Polislerin yanına gitti. Gider polislere söyler. Polisler ne yaparlar bize? Tutuklarlar. Ellerimizi ne yaparlar? Bağlarlar. Bizi tutuklarlar ama. Çiçekler kopartılmaz yazık. Bir daha kopartma tamam mı? Kokla. Sadece kokla. Çok güzeller çünkü. Bak mis gibi kokuyorlar. Onlar kendileri düşmüş kızım. Olgunlaşınca düşüyorlar. Ama sen koparma tamam mı? Melek kelebek ver Melek. Yaklaşma kaçabilir. Bak çok güzel küçücük. Gördün mü kızım? Bak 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 bak.
Üstüme girdi.
Bak. Hayır gelmez o. Bak burada kızım bak.
Bu üstüme girdi.
Bak burada minnacık. O küçük karınca. Bir şey olmaz, getir alayım getir alayım. Git, ay, eline geldi. Ay düşürdük. Üfle üfle gider. <laughs> Böcek geldi Meleğin üstüne bir tane. Üfledik gitti. Ama kelebek bak küçücük çok tatlı. Gördün mü kızım?
Biraz biraz.
Evet beyaz hem de. Sen renkleri artık biliyorsun değil mi Melek? Peki dondurmanın rengi ne renk Melek? Tamam dokunma ama yazık kızım. Dokunma yazık, o geri gider. Karışma o geri gider.
Hareket etmiyor.
Hareket etmiyor çünkü uyuyor.
Ama çok güzel.
Tamam iç ama suyla oynamak yasak tamam mı?
Vuş vuş yapıyor.
Evet bız bız diye akıyor. <laughs> O nasıl bir şeydi kız öyle bız bız diye akıyor.
Kapattı.
Evet hadi hemen iş gidiyoruz Melek. Bizim buranın çeşme suları içiliyor. Arıtma suyu çünkü. Rahatlıkla içebiliyoruz. Depremden sonra tüm parkların suyu arıtma yapıldı. Çocuklar rahat kullanabilsin diye. Melek nereye gitme kızım, o tarafta lavabo var, gel buraya. Melek. Gel dedenin yanına geçelim artık biz, gel. Duydun mu beni? Beşiktaşlı. Ne yapıyorsun sen? Polis amcaların motorları kocaman değil mi Melek? Tam önündesin. Senin gibi ki var. Senin boyundan çok büyükler, gördün mü? Gördün mü polis amcaların motorunu? Binmek ister misin? Polis amcalarına söyle bindirsin seni tamam mı? Duydun mu beni Melek? Polis amcalarına söyle bindirsin. Yürü.
Niye gördün orada? Niye kızım, ben görmedim, söyle bana. Niye gördün? Söyle ki ney? Ben görmedim ama. Sen niye gördün? Geleyim dur, gelip bak. Bir tane yaşlı dede görmüş, geliyormuş, o da parka geliyordur kızım, canı sıkılmıştır. Gelsin otursun, tamam mı?
Gelmiyor.
Geliyor kızım. Melek, kışın biz burada seninle kardan adam yapmıştık. Karda yuvarlanmıştın, hatırladın mı? Hatırladın değil mi? Burada hep bu ağaçların dibi kardı. Karda yuvarlanmıştın. Ben de bir sürü videonu çekmiştim. Ama o zaman daha senin YouTube sayfan yoktu, paylaşmamıştık değil mi Melek? Evet, düşmüştüm bir de karda. Bu niye ağacı kızım? Çok güzel bir ağaç. Çiçek açacak sonra. Hayır, kırılır kızım, yapma. Ali dede görse bize bağırır. Melek. Ali dede parkın sorumlusu kızım, kızar bize. Polisler de burada, polislere verir seni. Polisler seni tutuklar. Kollarını bağlarlar. Anladın mı? Neresi limonlu? Orası limonlu. Diğer tarafı neyle? Orası limonlu. Üstü de portakallı. Ama kızım buz ya. Melek'ten çok bunları seviyor. Melek. Hepsini yiyecek misin onu? Tamam hadi ye. Ne istiyorsun sen?
Hmm.
Niye kızım, söyle ki.
Kanzayım.
Karınca ele alınmaz kızım, ölür ama yazık.
Olmaz.
Ölebilir kızım, öyle yapma. Elini aldığın zaman yaşamaz ki, o annesine gitmek istiyor ama. Onun evi var ama acıkmış, yemek arıyor o. Bana bak bana Melek. Dondurmanın hepsini yeme, birazdan onlara verelim, tamam mı? Hepsini verme kızım.
Ne?
Biraz kalsın, ondan sonra onlara verelim. Acıkmışlar, onlar yemek arıyorlar. Tamam mı? Onlar dondurmayı çok sever, yerler. Şekeri de çok severler. Onlara verelim, onlar yesin, yazık. Acıkmışlar çünkü. Nereye gitmek istiyorsun sen? Dedenin yanına gitmek istemiyorsun. Güneşte kızım oyun alanında oynayamazsın. Çok sıcak. Hiçbir çocuk yok. Hepsi de gelmişler anneleriyle babalarıyla şeyde oturuyorlar, masalarda. Gölgede oturuyorlar. Gölge olunca sen de oynayacaksın, tamam mı? Şimdi biz de dedenin yanında gölgede oturalım. Sonra güneş gidince oyun alanında sen de gider oynarsın. Bu ne kızım? Kocaman çam ağacı. Çam ağacı kızım, sen ona <laughs> kavuşamazsın ki, o çok büyük. Gördün mü? Dün köyden geldik. Melek köydeydi dün. Kavuşamazsın kızım, kavuşamazsın, zorlama.
<laughs> Hoplayınca da kavuşamaz. Hadi bir daha hopla bakayım. Kavuşabilecek misin? Çok kavuştun. Aferin sana. Bir de diyor ki anne ben güçlü oldum, kavuşurum. Kavuşamadın işte. Gitme, gel, gel oraya güneş gel. Yanıma gel bak, oralara çıkma. Güneş kızım, bura güneş. Hasta olursun. Ne? Evet. Köpekler kaka yapmış kızım. Ya, sakın oradan düşebilirsin. Melek. Basamazsın bu tarafa oradan. Hadi in aşağıya. Melek, beni duydun mu? İşine gelmeyince duymuyorsun değil mi kızım? Melek, anladın mı beni? Niye? Hadi kızım, hadi in. Ay, nasıl korktum düşecek sandım. İn aşağıya. Ha, oyna, oyna. Dale dom dale. Oyna bakayım, dale dom dale oyna orada. Oynayabilir misin? Oynayamaz ki, oynayamaz ki. <laughs> Dale dom dale. Dale, dale dom dale. Oyna. Aferin sana. Dale, dale dom dale. Hadi bir de Müjgan oyna. Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Hangisini oynamak istiyorsun? Söyle. Kalem kızım, birisi düşürmüş. At onu götür çöp at, çöp at. Yazmıyor kızım, bozuk o. Götür çöp at, çöpe çöpe çöpe. Hadi bakalım çöp neredeydi? Koş çöp at, aferin sana. Hadi dedenin yanına attı çöpe. Hadi dedenin yanına gidiyoruz. Bak burada çok güzel güllerimiz var ama beyaz, sarı, kırmızı, pembe.
Koparttım.
Çok güzel hepsi de.
Bir tanesini koparttım.
Kopartma, polis amca görecek gene bize kızı. Hadi deden gölge masa bulmuş, gel. Koş. Ben, hadi biz birer çay içelim. Gel. Sen de dondurmanı ye. Sonra oynayacağız. Gel Melek, ben oturdum dondurmamı yiyeceğim. Şey, çayımı içeceğim. Gel burada dondurmanı ye gel. Bak o çocuk da dondurma aldı gidiyor kızım. Sıcakta oynanmaz. Gel hava soğuyunca oynarsınız.
Gel Gökhan dayıya da yap. Gel.
Bak görüyor musun bebişi? Dondurmasını almış gidiyor. Gel Melek.
Gel otur aşkım.
Gel dedenin yanına otur aşkım hadi.
Süt soyayım.
Ne isteyeceksin? Küçük su. Tamam Şakir amcandan bir tane küçük su al gel. Bir tane pipet al. Yoksa döküyorsun üstüne. Hadi. Hadi aç pipetini. O dondurmayı çöpe at artık. O da ayrılmış orada. Çöp atayım ben onu. Sen pipetini aç, suyunu iç hadi.
Geldim.
Açabildin mi? Aa o pembe. O da pembeymiş. Hepsi pembe pipetlerin. Gördün mü? Hepsi aynı renkte. Diğeri ama bu çöpleri çöp at kızım. Ver deden açsın. Aç, açabildin mi? Açamadın. Ver deden açsın Melek. Ver deden açsın. Ver. Deden açsın deden. Bunları çöp at gel sen hadi koş. Koş bunu da at gel. Al bunu da at gel Melek. Hepsini çöp at. Melek. Oraya atma kızım. Çöpe at. Sonra bir salak bari. İç hadi suyunu.
Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun, ağzına su alıp bana mı döküyorsun sakın ha? Melek sakın öyle yapma, pis oluyor kızım. Hadi düzgün iç. Sakın sakın üstümü mahvettin. Hadi oyna, hadi oyna. Hadi oyna. Ne oynuyorsun sen? Dale dom dale mi? Yok Müjgan.
Ya.
Ha, o çocuk oynuyorsa ne mi oynuyorsun? Oyna. O ama daha bebek Melek. Sen büyüdün, abla oldun ama. Çok güçlü oldun değil mi? O bebek. Çantanda neyin var? Atma kızım. Tamam, kapatıyoruz. Şuraları toplayalım bari.
Ayım.